Reyhan kızım, patlıcanların acısı çıkmıştır. Alıver sudan onları, hadi.
Abla, sarımsaklı yoğurt mu dökelim üstüne yoksa domates mi?
Yoğurt dökeriz ama hem sade hazırlayalım hem sarımsaklı. Hümeyra Hanım sarımsaklı sevmez.
Tamam.
Ah benim güzel kızım ya. Elim ayağım oldun iki günde. Ay ne iyi ettin de kaldın.
Macide Hanım sağ olsun.
Allah razı olsun ondan.
Amin. Kabakları doğrayayım mı abla?
Ha, al al onları da doğrayıver. Macide Hanım öyle herkesi içine sindirmez. Doğruyu yanlışı te uzaktan baktı mı görür. Allah ondan razı olsun. Çok yufka yürekli, çok hakikatli kadındır. Ağzı dualıdır.
Bırak işini de beni dinle. Kurtuldum sanma sakın. Gözüm üstünde bundan sonra. Annemin o yumuşak halinden de sakın yüz bulma. Gerektiğinde ben de üzerime düşeni yapmaktan çekinmem. Tamam mı? Vildan yok mu hala?
Yok Hümeyra Hanım. Ben de onun için endişeleniyordum. Hiç bu kadar yok olmazdı ortalıktan. Ya aceleyle çıkması gerekti herhalde.
Aceleyle tembelliğe gider Vildan. Başka bir şey için acele etmez o. Ya onun da suyu ısındı artık. Kapının önüne konması yakındır. Hayır kurumu değil sonuçta burası. İşini yapamayanı da, beceremeyeni de. Değil mi? Hadi kolay gelsin.
Hümeyra Hanım böyledir. Hiç kafana takmayacaksın. Tamam mı kızım? Ben şu müştemilata bir gidip geleyim. Vildan belki çıkmıştır ortaya. Bu kadar artık Vildan için bile fazla. İnşallah başına bir şey gelmemiştir.
Ah be Vildan, ah be kızım. Nereye kayboldun böyle bir an? Ya insan bir haber verir değil mi? İnşallah dönmüşsündür. Tövbe bismillah. Bu kapı niye açık ki? Vildan? Vildan? Vildan, kızım. Nereye gitti bu kız böyle? Kapıyı da açık unutmuş. Ay Allah korusun. Başına bir şey gelmiş olmasın sakın. Dur ben bir arayayım şu kızı. Ha Vildan, neyin düzgün ki? Her şey yerde. Ne ki bu? Bu Sabiha hırkasının burada işi ne? Allah Allah.
Ne çok bıçak çatal var ya. Yok ana yemeğiydi, salatasıydı, balığıydı. Of, ben şimdi nasıl koyacağım bunları ya? Bir türlü ezberleyemedim. Böyle oldu ha?
Nasıl, sürükleyici mi bari?
Anlamadım.
Masa diyorum. Film gibi izliyorsun ya. Sürükleyici mi? Allah'ım ya Rabbim ya. Yine başladı sakarlığa ya. Sen şu konağı başımıza yıkmadan şu yemeği yiyebilirsek iyi ha.
Az bir sus ya, az bir sus.
Anlamadım. Bir şey mi dedin?
Yok demedim.
Ha, ben de yardım falan istedin zannettim. Çatalları yanlış koymuşsun da. Bak yardım falan istiyorsan çekinme ha, söyle bana.
Ya sizin başka bir işiniz yok mu acaba? Ha? Yani odanızda falan çıksanız, idman yapsanız, kaslarınız çalışmış olur.
İtman diyor ya.
Of, saat kaç oldu? Tarık hala ortada yok. Ne bitmek bilmez bir toplantıymış. Adamı esir aldılar resmen.
Hayatım.
Canım, neredesin? Bitmedi mi daha toplantı?
Of, uzadıkça uzadı. Sıkıntıdan, stresten patlamak üzereyim.
Kıyamam sana ya. Daha sürecek mi peki? Yemeğe bekleyelim mi?
Yo, beklemeyin beni. Daha sonra geleceğim. Biraz daha buradayım.
Yine sensiz bir akşam yemeği. Aynı evde yaşayıp da birbirini bu kadar az gören bir biz varızdır herhalde.
Öyle.
Neyse canım. Sen çok yormamaya çalış kendini.
Tamam, görüşürüz. Benim hemen gitmem lazım. Sen burada kalacaksın. Ve en ufak bir değişiklikte beni arayıp haberdar edeceksin. Anlaşıldı mı?